Fetihlerin babası Alparslan savaş için özellikle cuma gününü seçmişti. Çünkü cuma günü Müslümanlar için güneşin doğduğu en hayırlı gündür. Ordusunun başında cuma namazını kıldıran Alparslan, hutbede savaş için ölmeye geldiklerini, şehadet şerbetini içmeye hazır olduklarını söyledi. Savaş günü beyaz elbise giyen büyük komutan bu elbisesinin ya kefen ya da zafer giysisi olacağını bildirdi. Malazgirt Savaşı'nda uyguladığı hilal taktiğiyle sayıca üstün olan Bizans ordusunu mağlup etti. Peki neydi bu hilal taktiği? Türklerin yüzyıllardır kullandığı bu taktikte ordu merkez, sağ ve sol olmak üzere üç kısma ayrılırdı. Ortada bulunan merkez kuvvetleri düşmana saldırır ve ardından kaçar gibi yaparak geri çekilirdi. Bu sırada merkezin peşinden giden düşman kuvveti sağ ve sol kuvvetler tarafından sarılır, bir çemberin içine alınırdı. Çemberin içinde bulunan düşman sıkışır ve savaşı kaybederdi. Malazgirt öyle bir galibiyetti ki bin yıl sürecek bir yolculuğun ilk adımıydı. Bizlere Anadolu'yu yurt yapan tüm şehitlerimizi hayırla yad ediyoruz.